Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. El Hidaye dersine devam. İza dehalel hirze cema'a. Bir cemaat şebeke hırsızlık yapmaya karar vermişler. Şimdi öyledir. Beraber çalırlar. Fetevella ba'duhumul ahız. Bazıları alırlar, bazıları da arka planda duruyorlar. Şimdi şebekeli çalmalar var. Bak şu anda daha doğru. Kuti'u cemi'en. Hepsinin eli kesilir. Kâlel abdu daif demiş. Hâzâ istihsandır. İstihsan demek yani derin bakma ha. Kıyas ise zahiren bakma. Yani yakta'ul hamilu yukta'l hamil vahdehu. Eşya taşanın tek keli. Asas kıyasa göre kişi çek, mesela eşyayı çeken. Huve kavlu züfer li'ennel ihrac vucide minhu ondan olmuş ihraç. Temme sarika bi lena Hanefiler diyor. Ennel ihrac minel kulli ma'ne lil muavene. Hepsi beraber değil midir? Şebeke. Kema fi sarikatil kubra. Sarikatil kubra nedir? Kat'ut tarik var ya, kuta'ut tarik. Sarika kubra odur. Min hilafın kesili ona sarika kubra diyorlar. Haza liyennel mu'tad fîmâ beyne ve yahmil ba'dul meta. Kendi aralarında birisi çeker. Hepsi çekecek hali yok ki. Adam mesela şebeke hepsi bir dükkana daldı. Bazıları çekiyor. Torbayı dolduruyorlar. Birisinin beline verirler. O çekiyor öyle değil. Ve yeştemirel bâkûne liddef'i. Geri kalanlar da savunmaya geçiyor. Yeteşemmeru. Yani yeteşemmeru demek yani bileklerini yukarıya böyle hazırlanırlar ha. Felev imtena'al kat'u edda ile seddi babil had. Eğer sen bunu da valla çekmezsen şu anda hortumcular var. Beraber dükkanlara saldırırlar. O zaman sen de dedin valla burada şüphe var. Kimsenin eli kesilmez. Hırsızlık bu sefer teklerden nereye döner? Şirkete döner. Ve men nekabel beyt. Adam komşudur. Duvarı delmiş, elini içine koyuyor altınları götürmek için. Duvar deliyor nekab. Ve edhale yedehu fihi ahaze şey'en dedi lem yukta. Niçin? An Ebi Yusuf'il imla innehu yukta. Vallahi ben de diyor yukta, niye lem yukta? Adam komşudur. Kapı bile oradan çalmış, elini koymuş. لأنه أخرج المال من الحرز وهو المقصود فلا يشد الدخول فيه. Şimdi o diyor ki hepsi girecek çıkacak ha. Kema izâ edhale yedehu fi sunduk sayrafi. Sayrafi sarraf demek ha. Fe ahrecel gatrifi. Dirhem demek. O zaman gatrifiler ta Türkistan'da gatrifi var ha.
Ve lena enne hetlek hirzi yüştetu fil kemal. Kemal yani adamın tümü oraya girmesi lazım. El tek girmişse olmaz. Vallahi bu fetva bence asri ve örfidir. Şimdi bizimki hiç girmeye ihtiyacı yok, zaten elini götürüyor. Böyle şu anda bilgisayarlar hiç adam orada kokul mokul mu derler, içine bile giriyor, tüm bilgisayarı temizliyor. Şirketteki adam senin hesabın numarasını hepsi götürüyor. Hiç gelmeye ihtiyacı yok ki. Dedim ya asri Mısır'a göre değişiyor fetvalar. Hetkel herzi iştevil kemal taharrana şübhetil adem vel kemal fi duhuldedir. Duhul anladın mı? Yani bu fetvayı göre değerlendirseniz adam senin tüm hesabını boşaltsa şu anda hırsızlık sayılmaz. Çünkü kendisi gelmedi ki. Duhul yok, kendisi gelmedi. Evi, eli tek gelse yine sayılmaz. Fakat emkene itibaruhu. O yapabilirdi. Ve duhul huvel mu'tattır. Bakın ya örfe göre. Bak yine size söyledim. Bin sene evvel yazılan bu kitaplar Allah rahmet eylesin, kendi döneminin ihtiyacını karşılamış. Örfe göre değişir. Şimdi bilgisayarlardaki bilgiler, bankadaki hesaplar ve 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 nice incelikler. Adam hiç elini de sokmuyor. Ha? Bir tane heykel gönderir, bu iş bitir git. Öyle değil. Bihilâfi sunduki diyenel mümkün idhalul yedi dûne duhul. E o sanduka da girsin. Elini sanduka girdiyse, parayı çıkarsa, e, el tek girdi. Dedi sandık bir şey olmaz. Dedi sandık duhul elini koyarsa yeterlidir. Ve bi ma teqaddem min hamlil ba'dil meta'i lenne zâ huvel mu'tad. Hamlil ba'dil meta demek bazıları metayı kaldırırlar, geri kalanlar da yardım ederler. Eğer sen buna da kesme yapmazsan vallahi şebekeler her yere girerler. Hakim kurban biz beraber girdik, hiçbir şey olmaz. Hakim bakar birisi olsa elini keser, beş kişi olsa affeder. Ben size diyorum bak örfi bir meseledir. Asrımıza göre bu içtihat bir daha İslam devleti olsa içtihatları yeniden tahlil eder. Ve in tarra surreten hariceten minel kummi lem yukta. Tırar yapıyor. Tırar demek yani böyle arkadan girirler. Ciletçiler var ya. Ciletçilik yapıyor. Surreten hariceten minel kummi. Onun cebinden kum diyelim. Harice bir surre böyle altınlar içinde dolu surre böyle ki şey var, cüzdan gibi şey. Dedi lem yukta. Bu turraciler, tarrarlar dedi eli kesilmez. Ve in yedhale yedehu fil kummi yakta, ama kumun içine koysa, cebin içinden çıkarsa kesilir. Şimdi biraz da niçin kesilmedi? Cepten hariçti.
Şimdi elini cebine koyar da çıkarırsa tarrar kesilir. Lenne fil vecil evvel ribat min hariçtir. Fe bittarri yetehakkakul ahzu minel hariçten aldı. Fela yücedu hetruk hirzi. Şimdi burada hirze girmedi, ceptir. Fisani ise cebin içinde ribat min dahildir. Fe bittarri yetetahakka minel hirzi ve huvel kumdur. Velev kana mekânet tarri hallur ribat olsa e, mekan e lem yıkta. En kana mekânet tarri hallur ribat. Yani düğmeler yeri. Sümel ahzu fil vecheyni. Veceyn demek haric ile dahil manası yani akisul cevap. Fima ize dakhala hallun min haric yukta. Hallun min haric dışarıdan açılıyor. Dışarıdan açılıyor içeri. Hall ribat demektir. Yani dışarıdan açılanlarla düğme gibi bir şey ne derler? Fermal, fermal ha. Onu kastederler. Evet, linekasil illeti burada illet değişik munakistir. Ve an Ebi Yusuf ennehu yukta ala kulli hal. Bence Ebi Yusuf fetvası doğrudur. Tarrar adam arkadan ne yapar? Ciletçi. Yan kebile cilet atarlar, cepleri delerler, oradan buradan çalarlar, dışarıdan içeriden fark etmez Ebu Yusuf diyor. لِأَنَّهُ muhrazun imma bil kumdur ev bi sahibi kendisi orada. Kulna el hirzu vel kumdur li'ennehu ya'temidu kume bağlı. Çünkü cep demek cep. Ve innema kastu kat'ul mesafe ev'il istiraha. Evet. Ev bi sahibi sureti tardi dahil kumdur. Ya'temidu. Sahibil mali ya'temid ala kummi doğru. Ve innema kastu kat'ut tarik. Adamın gayesi yolu kat etmektir. Yolu, mesafeyi. Evil istiraha diyor. Fe eşbehel cuvalik. Cuvalik ne demek? İsmu lil vahid cevalik ke suradik ve sıradik. Çuval demek, çuval. Türkçeleşmiş, öyle değil. Cuvalik, çuvallar. Ve in seraka minel kitari ba'iden ev hamelen lem yukta. Yarın da burayı ifade eder. Bu sefer kervanlara saldırıyor değerli kardeşlerim. Kervana saldıran arkadaş kenardan bir tane deve çalarsa ne olur? Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.